Çünkü bu daha nerelere götürüyor onları, Allah muhafaza etsin. Ve kâne İbrahim ibn Edhem rahimehullahu teala min eşeddin nâsi zecran lil muğtabîn. Gıybet edenleri çok şiddetli bir şekilde azarlarmış, men edermiş yani. Yanında hele bir gıybet et İbrahim bin Ethem Hazretlerinin, paylar seni yani. Evet. Ve kad da'ahu raculun merreten ila ta'amihi. Bir gün bir adam ziyafete davet etmiş İbrahim bin Ethem Hazretlerini. Felemma zehebe ileyhi vecedehu yezkuru raculen bisu'in. Ha, gitti, oturdu ziyafete, tam yemeğe başlayacaklar. Baktı ki bir adamın gıybetini yapıyorlar. <laughs> Tam da İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin yanında. Fekale lehu İbrahim. İbrahim bin Ethem Hazretleri dedi ki: Ahidna bin nasi ye'kulûne khubze kablel lahmi ve entum te'kulûne lahme kablel khubzi. Ya dedi biz önce ekmek sonra et yiyen adamlarla onların zamanında yaşamıştık. Siz dedi önce et yiyorsunuz sonra ekmek yiyorsunuz. Yani gıybet yapıp insan eti <laughs> yiyorsunuz demek istiyor mübarek. Thumma kharaca ve lem ye'kul lehu ta'amen. Sonra kalktı oradan gitti, yemek memekte yemedi mübarek. Mecliste bile durmuyor yani. Ve kâne
Kendine oruç cezası veren değil miydi hocam?
ha bilmiyorum yok. Ve kâne Vuheyb ibnül Verd rahimehullahu teala yekul. Vuheyb ibn Verd Hazretleri buyurmuş ki: Vallahi leterkul gıybeti indi ahabbu ileyye minet tasadduq bi cebelin min zeheb. Allah'a yemin ederim ki bir gıybeti terk etmek bana altından olan bir dağı sadaka vermekten daha sevgilidir. Yani düşünün, altın düşün, altından bir dağ düşünün. Hepsini kırıp kırıp sadaka dağıtmak mı daha güzel, yoksa bir gıybeti terk edebilmek mi? Vallahi diyor, bir gıybeti terk etmek o kadar altını sadaka dağıtmaktan daha sevgili bana. Gıybet çok acayip.